Dünyamda Pınarhisar'ın ayrı bir yeri var. Hayatımdaki en önemli dönüm noktalarından birini yaşadığım ilçedir. Hukuk oyunlarıyla çarptırıldığımız hapis cezası ile birlikte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden haksız yere ayrıldıktan sonra cezanın infazı için Pınarhisar'a geldi. Cezaevleri zalimler için hapishane, mazlumlar için taş medresedir. Milli iradenin üzerinde bir güç bulunmadığı, diğer tüm gayretlerin beyhude olduğunu bizi Pınarhisar cezaevine yolcu eden yüz binler zaten göstermişti. bin dokuz yüz doksan dokuz Temmuz'unda Pınarhisar cezaevinden ayrıldıktan yaklaşık iki yıl sonra partimizi kurduk ve üç buçuk yıl sonra da iktidara geldik. Tayyip Erdoğan'a İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı çok görerek hukuk oyunlarıyla ayağına çelme takanlar on bir yıl süren başbakanlığına ve sekiz yıla yaklaşan Cumhurbaşkanlığına şahitlik etmek mecburiyetinde kaldı.